Merhaba arkadaşlar, kanalıma Lezzet Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel tart kalıbında bir kek tarifim var. Tarifimize öncelikle kalıbımızı yağlamakla başlayalım. Bir tatlı kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağımızla kalıbımızın her yerini güzelce yağlayalım. Eğer elinizde tereyağı yoksa bir tatlı kaşığı margarin de kullanabilirsiniz. Kalıbımızı yağladıktan sonra 2 adet yumurtamızı, bir dolu çay bardağı toz şekerimizi kabımızın içerisine alıp yumurtaların rengi dönene kadar çırpalım. Ben yaklaşık 5 dakika çırptım. Çok güzel bir tarif. Hem tadıyla hem görüntüsüyle. Bir çay bardağı sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. 1,5 su bardağı elenmiş unumuzu, 2 yemek kaşığı kakaomuzu, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar, kek yaparken keklerinizin güzel kabarmasını istiyorsanız kullandığınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Ve kekinizi fırına verdikten sonra en az 5-10 dakika fırınınızın ağzını açmayın. Hazırladığımız kek harcımızı kalıbımızın içerisine alalım. Bir kaşık yardımıyla üzerini düzeltelim. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırında pişirmeye gönderelim. Şöyle kürdan batırıp çıkartalım. Kürdanımız temizse kekimiz pişmiştir. Kekimizi ters çevirip bir köşede soğumaya bırakalım. 2 adet muzumuzu dilimleyelim. Ganajı için ısıttığımız 200 mililitre kremamızın içerisine 100 gram çikolatamızı ekleyelim. Kremamızı güzelce ısıtalım, kaynatmayalım.
Kekimizin orta kısmına muzlarımızı dizelim. Üzerine sosumuzu dökelim. Ben Antep fıstığıyla süsledim. Siz istediğiniz süs gibi süsleyebilirsiniz. Başka bir tarifte görüşünceye dek deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.